Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni daha yakından tanımak için arkadaşlar bazı sorular hazırlamış. on, yirmi, otuz soru. Tamam, şimdi cevaplıyorum. Gelsin tek tek. Balık burcuyum, yükselenim yengeç. Mor, mor. Bütün kitap kapaklarımda mor var. En son biliyorsunuz spor markam Fit yirmi bir'de de var. Hatta şu numunelerden göstereyim. Mor, bakın her yerde mor var. Eskiden ikiyi ve yediyi seviyordum. Şimdi yine iki var. yirmi biri seviyorum. Kolyem yirmi bir, Fit yirmi bir. Bu ara yirmi birden gidiyorum. Kampım, her şeyim yirmi bir. İstanbul'u çok seviyorum ee, ama üniversite yurt dışında okuduğumda, İtalya'da okurken İtalya'yı çok sevdiğimi anladım. Çok yakın hissediyorum. Tekrar Roma'ya dönebilirim. Gezmek için Avrupa şehirlerini çok seviyorum. Hem böyle birkaç saatte uçakla uçuyorsun hem de çok güzel kültürler görüyorsun. Ee, birkaç sene öncesine kadar Fenerbahçeliydim. Sonra böyle o duygumu yitirdim. Şu anda bütün takımlara aynı mesafede hissediyorum. En sevdiğim mevsim. Eskiden yaz diyordum. Ya bana bir değişik olmuş. Bak her şey eskiden diyorum. Ee, ilkbahar. Bahar böyle. Hani mevsim değişiyor, yaza doğru hava ısınıyor, böyle çiçekler açıyor, iyi hissettiriyor. Köpek. Köpeğim vardı e, ailemle yaşadığım evde. E, köpeği daha çok seviyorum. En sevdiğim kitap e, o. E, spiritüel kitaplar, yani biraz böyle ruhsal gelişim olsun. E, Paulo Coelho'nun kitaplarını çok seviyorum. Bir de bu ara oyunculuk dersi alıyorum. O yüzden e, Shakespeare'in tiyatro oyunlarını, Çehov, Shakespeare, onları okuyorum. Haluk Bilginer. E, Haluk Bilginer'i e, tiyatroda da canlı olarak izledim. Bence çok e, değerli bir sanatçı. Hmm, Sliding Doors. Ya benim öyle bir tane şarkım yok. Ee, çok gaza gelmek <laughs> istediğimde Eye of the Tiger dinliyorum. Çok klasik ama e, bir de ben böyle sahnede çok spor etkinliklerinde spor yaptırtıyorum insanlara. O yüzden böyle fitness e, şarkıları. Ee, keşke hep yeşil erik olsa ama meyveler var. Yeşil eriği çok seviyorum. Ee, cildimi mutlaka yıkamak, böyle granüllü yani peeling şeklinde yıkamak. Sienna Miller. Ha, şey, <laughs> lisedeyken çok incecik bacaklarım vardı, şişe bacaklıydım. Onları beğenmiyordum. E, fakat koştukça, spor yaptıkça onlar kalınlaştı. İnsan beğenmediği özelliğini avantaja dönüştürebilir. Şimdi koşarken mesela işe yarıyor ince, ince bacaklar. Koşu. Koşmayı çok seviyorum açık havada. Aa, omuzlarım doğarken zorluk çıkarmış ama anneme <laughs> omuzlarımdan böyle bele ince gelmiş, üçgen. Uuu. Korktuğum aslında şey, paraşütle atlamak. Onu düşünmüyorum <laughs> yani korkarım ama bir gün denemek isterim. Everest maratonuna katılmak.
Ee, gazetecilik yaptığım dönemde böyle röportaj yapıp onları deşifre etmekti. Tekrar kaydı al, başa al, dinle, onu yazıya dök. Yazmayı çok seviyorum ama sesten yazıya dökmeyi sevmiyorum. Ee, yükseklik fobim vardı. Ee, onu da birkaç sene önce yendim. Uzak Doğu'da böyle bir e, yağmur ormanlarının üstüne böyle kendimi bıraktığım, böyle tabii iple tutunarak bir, et, bir, bir şey yaptım macera. Ee, o beni şey bayağı bir geçirdi ama yükseklik korku var. Yani yüksek, çok yüksek böyle gökdelenden aşağıya doğru bakmak biraz ürkütüyor içimi. Güzel yemekler yapmam. Çok e, aslında ben böyle sağlıklı pratik tarifler yapıyorum. Çok böyle mutfakta vakit geçiremiyorum zamanla yarıştığım için. İnanmazsınız ama çok güzel pilav yaparım. Elimin yani inanılmaz güzel bir pilav tadı var. Bir gün yapayım hatta ya. Ee, çok hızlı karar almam. Ee, en sevdiğim özelliğim yani bir şeye karar verdiğim anda hemen aksiyona geçmem. Yani uzun uzun vakit geçmeden hemen işi sonuçlandırmak. Aslında biraz da <laughs> aynı özellik. Sabırsızlığım. Sabırsız olduğum zaman bazen böyle insanları kırabiliyorum veya çok böyle mükemmelliyetçi oluyorum, yoruluyorum. Sabırsızlık. Herkes gibi okulda beden eğitimi derslerine girerdim ama üniversite bir itibariyle yani on sekiz yaşından beri düzenli spor yapıyorum. Ee, zamanını etkili kullan ve sevdiğin işi yap. Ee, ben çok böyle erken uyanıp e, maaşlı kurumsal işimi bırakıp e, kanatlarımı özgürce açtım ve e, freelance çalışıyorum yıllardır. Üniversiteyi ben İtalya'da okudum, Roma'da. Roma çok e, antik, kültürel tarihi bir kent ve orada sanat tarihi dersi alırken ay bu ders ne diye gidip bir kafede oturup kahve içiyorduk. E, keşke daha çok kültür sanatla ilgilenseydim. Yani hakikaten Kolezyum'u daha böyle yakından inceleseydim. Boş boş tembel tembel bir koltukta oturabilme yeteneğim olsun <laughs> isterdim. O pek yok. Bir tanesi hani üçüncü göz, yani her şeyi göreyim. Önüm arkam, böyle yukarıdan bütün dünyayı göreyim. Kim ne yapıyor? Bir göz isterdim. Ee, zor ama empati kurabilme yeteneğini isterdim. Daha böyle derin. Hakikaten karşımdaki insan şu anda ne hissediyor, ne düşünüyor. Üçüncüsü, ee, bir mesela bir böyle bir on santim daha uzun olsam böyle nasıl görünür? <laughs> Topuklu ayakkabı giymeden. Alıştım gerçi ben böyle spor ayakkabıyla ama fena olmazdı. Bu videomu beğendiyseniz hemen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, enerjiyle kalın.